İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Olmadı, dur bir daha. Ben hissedemedim.
O zaman bir daha başlıyorum abi.
Bir daha başı saralım.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Abi yine unuttum ya. Heh, karanlık, tamam tamam bir daha.
Oğlum besteyi mi unuttun? İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Karanlık, sisli bir İzmit gecesi.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Mali.
Ben Berkay.
Hoş geldin kardeşim, öpeyim seni.
Hoş bulduk abi.
Ben İzmirliyim. Berkay İzmitli.
İzmitliyim.
Biz normalde birbirini çok seven, birbirleriyle çok atışan, birbirleriyle vakit geçirmekten çok keyif alan iki adamız. Ama bizim bir e, İzmitli İzmirli çatışmamız var. Buna biz kendi aramızda da çok gülüyoruz. Sizin de çok güleceğinizi düşünüyoruz. Bir işin İzmitli tarafı, İzmirli tarafı hangi tarafta nasıl yapıldığını göstereceğiz size. Bizim bir de üçüncü bir arkadaşımız var. O da kamera arkasında. Şimdilik kendisi biraz garip.
Kendisi de bizimle olacak.
Çıkmak istemedi. Bizim de işimize geldi çünkü iki tane sandalyemiz, iki tane mikro, mikrofonumuz var.
İki tane de mikrofonumuz var.
Neler yapacağız Berkay?
Evet. Challenge'lar, sokak lezzetleri, belgeseller,
Testler, sokak röportajları, revaçta olan ne varsa bunlar yanında Berkay'a yapılacağım şakalar.
komik olmayan, can sıkan.
Bir İzmirli'nin şakası, bir İzmitli'yi ne kadar rahatsız ediyor onu da göreceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Mutlaka bizi takip edin, abone olun. Şimdiden söylüyorum, çok beğeneceğiniz içerikler çıkaracağız. Şimdilik hoşça kalın.